Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte El Primo en seviye yapmıştım ben. Videosunu çekemedim. Hani çekemedim. Hemen ilk maçımıza dalalım. Bu arada bu videoya üç like gelirse Edgar'ı on seviye yapacağım. Şöyle. Squeak gelmiş karşımıza. Hemen. Hayır. Dikkat edelim. Dikkatli. Dikkatli. Hadi. Grom. Bir canım kaldı lan. Oy. Görmediyseniz video geri sayın. Oha. Neyse. Şuraya devam edelim. Uçtum. Üstüne gelemedim. Aksesuarı basmayacağım. Şimdilik. Tamamdır. Squeak sen öl bir. Frank pas. Atarsın ve Frank attı adam. Adamdır Frank'ler. Arkadaşlar. Oy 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 oy. Oy. Bam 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 bam. Tamamdır, burada birisi var mı? Yok. İlk maçımızı hemen kazanıyoruz arkadaşlar. Çok iyiydi. Hoppalacık. Çok iyiydi ilk maçımız. Hemen ikinci maçımıza dalalım arkadaşlar. Şöyle karşıya bu geldi. Aga. Aga kaktüsünü koydu Spike. Dikkat etmek lazım. Bam. Tut. Bam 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 bam. Hadi gol. Şaşırttı lan adamı. İyi şaşırtmaydı ha. Yok artık. Nebiam Jace yok artık. Nebiam Jace. Oha.
Hemen sonuncu maçımızı da atalım arkadaşlar ya. Manyak. Düşük kupa mı? Bizim yanımıza, yanımızdaki eleman galiba düşük kupa. Crow değil yalnız şu. Grom Grom. Anam bo gelme üstüme. Tamamdır. Tamam. Hop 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 hop. Puh ya abi. Neyse bu maç birazcık uzasın ya. Maçlar uzun olmuyordu. Çok çabuk şey yapıyorduk ya. Kazanıyorduk. Hoppa. Tamamdır. Hadi hadi attık biz. Ben attım daha doğrusu golü. Attım ya. Birazcık basit oldu gol atması bence. Topu ile atıp fırlayacağım. Seni atacağım oraya. Goldan mıydı? Aga keşke golda saydım. Neyse şöyle. Oh, what the fuck? Dur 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 dur. Oh. <gasps> İnanamıyorum. Yok attık, ne yapacağız? Crow öyle bir kaçmak attık. Uçacağım lan göklere. Golda atacağım. Atamayacağım ya da. <laughs> O kadar. What the hell? Neyse hemen. Şöyle. Abi Colette. Yok attık ya. Colette düşman oldu ya bildiğin bize. Adam kaç vuruyor birader. Adam kaç vuruyor. Fazla, çok fazla vuruyor. Çok fazla. Ay. Hayır. Vur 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 vur. Aga be. Hadi atla Crow. Ya da darında olsun lan. Şöyle. Devam ki pompa ki. Gidek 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 gidek. Hmm. Aha, aha. Şükür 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 şükür. Gol mü?